Şu anda Harvard'ın yüksek lisansını geziyoruz. Şöyle yan tutalım. Babam kameraman. <laughs> Ona kamerayı tutmayı gösteriyorum aynı zamanda. Babam vallahi tutturdu bak.
Adı neydi bu arkadaşın?
Nasılsın?
Good.
Uzun zamandır vlog çekmemiştim. Şu anda Harvard Üniversitesi'nin kampüsündeyiz. Harvard Üniversitesi'ni aileme gezdiriyorum aynı zamanda. Fakat yanımda sürpriz biri var. Göstereyim hemen. <laughs>
Merhaba. <chuckles>
Doğa'yı çok merak ediyordunuz çünkü ben Doğa'yla bir tane röportaj yapmıştım. SAT sınavı ile alakalı. Amerika'da üniversite giriş sınavı. Eğer SAT ilk defa kelime olarak duyuyorsanız. Ve yaklaşık ne kadar oldu Doğa röportajı yapalı?
Galiba ilk dönem olduğu için bir rahat 6-7 ay geçmiş olabilir.
Evet, bayağı. Yani
Üstünden bayağı süre geçti. Ben üstüne aynen üniversite başvurularımı netleştirip yazılarını falan yazdım. Hatta belki bir sene bile olmuş olabilir.
evet, bir seneden daha fazla olmuş olabilir.
Şu an düşününce evet.
Emin değilim. Yani onun linkini aşağı zaten koyarım ilk yaptığım röportajı. Çünkü Doğa'ya şeyi sormuştum. Yani bu sınava nasıl hazırlanıyorsun, kendini nasıl geliştiriyorsun diye. Doğa'yla uzun bir süre röportaj yapmadım. Hatta çok da dokunmadık Doğa'ya. Çünkü çok ciddi bir stresten geçti. Türkiye'deki sınavlara hazırlanmış mıydın Doğa? İlk gelen soruları hemen sorayım. Çünkü Instagram'dan çok fazla soru geliyor bununla alakalı. Bir de yaklaş istersen.
Tamam, yaklaşayım.
Seni duyabilmeleri için.
Evet. Ben yani küçüklüğümden beri benim zaten Amerika senin sayende falan da aklımda olan bir şeydi. O yüzden Türkiye sınavına evet hazırlandım. Ama yani hazırlandım <chuckles> laf gelişinde biraz. Çünkü hani Türkiye hiçbir zaman hedefimde yoktu. Sadece hani yedek kurlar sağ olsun, hani bir şey olur da Türkiye'de kalmam gerekirse diye. Yani hazırlandım ama Türkiye sınavı hakkında hani bir şey gelse çok cevaplayabileceğim bir seviyede değildim açıkçası.
Aslında büyük bir risk. Çünkü eğer ikisini aynı anda yürütmek çok zor bence.
Evet.
SAT'ye hazırlanmak ve YKS'ye hazırlanmak çok zor. Çünkü gerçekten zamanınızı ona göre vermeniz gerekiyor. Birçok öğrenci birinden birini seçiyor. Doğa'nın yapmış olduğu aslında birazcık kumar oynamak gibi. Çünkü eğer Amerika'da bir okula burslu yerleşemeseydi çok zor olacaktı.
2 ayım falan olacaktı. Çünkü erken başvurularda yaptığında Aralık ortası veya Şubat, Ocak başı gibi geliyor senin sonuçların. Ama eğer istediğin o erken başvurularda red gelirse ve normale kalırsan bu cevaplar Nisan sonuna kadar uzayabiliyor. Ve tabii Nisan sonunda da istediğin bir yere gelemezsen, kabul alamazsan veya dediğin gibi burslu alamazsan gerçekten bir ayın, 1,5 ayın falan kalmış oluyor sınav hazırlanmak için.
Şimdi bu video aslında bir seri olacak. Geleli neredeyse birkaç gün oldu fakat ben doğru düzgün çekim yapamadım. Hem size Harvard Üniversitesi'nin kampüsünü göstereceğim. Ayrı bir video yapacağım. Çünkü daha önce yapmış olduğum video Harvard Üniversitesi İşletme Fakültesi'nin kampüsüydü. Fakat Harvard Üniversitesi'nin lisans bölümünü hiçbir zaman göstermedim.
Bu videolarda onu göreceksiniz. Daha önce zaten nasıl vize alınır, işte sınavlara nasıl hazırlanılır, neler yapmanız gerekiyor, portfolyonuzu nasıl geliştirebilirsiniz, başvurularınız nasıl olması gerekiyor. Bunlarla alakalı çok videom var zaten. Eğer onları izlemediyseniz onları link olarak eklerim. Fakat Doğa'ya sizin merak ettiğiniz soruları soracağım. Yurt turu gelecek aynı zamanda. Yurdunu çekeceğim Doğa'nın nasıl bir yurt olduğunu gösterebilmek için. Hangi üniversiteye girdiğini göstereceğiz. Doğa, ilk şunu sorayım. Harvard'dan kabul aldın mı?
Alamadım.
Evet.
<laughs> Ne yazık ki alamadım.
Harvard'dan kabul alamadı. Çünkü ilk video yaptığımızda öyle bir hani açıklamada bulunmuştum. Yani Doğa'nın hedefi bu şekilde diye. Vlog çekerken de nasıl çeksek, nasıl etsek bilemedik. O yüzden biraz bir mola verdik. Biraz etrafı gösterelim. Daha da çok soru soruyor olacağım. Aynı zamanda şu an Instagram'dan soru cevap yapıyorum her hafta yaptığım gibi. Sizden gelen soruları da canlı canlı Doğa'ya soruyor olacağım. Tamam mıyız? Hazır mıyız?
Hazırız.
Okey. Burası kütüphane. Şu anda birçok yer kapalı aslında. Fakat şu anda yüksek lisans gezdikten sonra karşıdan köprüden geçip Harvard'ın lisansının olduğu yere geçeceğiz. Şu an bulunduğum yer Harvard'daki lisans öğrencilerin kalmış olduğu yurtlar. Kampüse geldiğiniz zaman arkamda görmüş olduğunuz gibi ve etrafta görmüş olduğunuz gibi olabildiğince fazla yurt seçenekleri var. Şurada da hemen şöyle göstereyim size. Bu arka tarafta da öğrenciler kendi daha önceki dönemdeki yurt eşyalarını buraya koyuyorlar. Daha sonra da buradan şöyle yapayım hatta, gelip yurt eşyalarını tekrardan geri alıyorlar. O yüzden tekrar hani bunları özellikle yabancı öğrenciler götürüp getirmek zorunda kalmıyorlar. Etraf çok sessiz şu anda ama bayağı koşturan öğrenciler var. Okey Doğa, sorularıma devam ediyorum şu anda. Çünkü çekim yapacak hiç zamanımız olmayacak. SAT'de en çok zorlandığın alan ne olmuştu?
Ya SAT'de İngilizce kısmına genel olarak çalıştım mı oluyor. Ama benim mesela İngilizce'de bazı fen makaleleri veriyorlar. Orası biraz zor oluyor çünkü terminolojiyi çok bilmiyorsun. Hani aşağısında açıklayıcı oluyor ama zaman açısından Hani bilmesen bile cümlenin içinden çıkarıp ilerlemen, hızlı gitmen gerekiyor.
Aha.
Matematik Türkiye seviyesine göre kolay. Yani matematik işlemi değil de matematikte bile aslında İngilizce ve okuduğunu anlamaya kayıyor.
Hı hı.
Yani SAT'de önerebileceğim şey okuyun, çalışın ve Türkiye sınavı gibi bir tık hani zamanına doğru çalışmaya başlayın belli bir süreden sonra.
Genel olarak essay, motivasyon mektubu çok önemli. Bunu zaten en başından beri birçok videoda da bahsediyordum. Mektubunda yapılmaması gereken mesela iki şey söyle bize deneyimlerine göre. Çünkü çok uğraştın onunla ilgili.
Evet. Evet. <laughs> Evet, bayağı fazla vaktinizi alıyor.
<laughs> Evet.
Yapılmamasından önce ben bir tane dikkat çekici şey söyleyeyim.
Yaklaştırayım ben bu arada.
Olabildiği kadar erken yazmaya başlayın. Mesela 12. sınıfa geçmenin yazında 11 bitti. O anda hani outline'ı çıkarmanız gerekiyor. <laughs> Çünkü gerçekten vaktinizi alıyor. Eğer hani okulunuzda sorabileceğiniz veya konuşabileceğiniz, danışabileceğiniz bir öğretmen varsa zaten o da söyleyecektir ki bir essay neredeyse bir ay, 2 ay falan sürebiliyor yazım biçiminize göre. Sonra şeyi önerebilirim. Size genellikle hani hayatta yaşadığınız zorluklardan bahsetmenizi istiyor. Ama bunun da çok iyi bir dengesini sağlamanız gerekiyor ki çünkü siz oraya <laughs> acı, duygu sömürüsü yapmıyorsunuz. Çünkü çok fazla duygu sömürüsü yaparsanız, işte acıların çocuğu statüsünde ilerlerseniz şey diyorlar, bu çocuk problemli. Biz bununla neden uğraşalıma geliyor. O yüzden evet, her şeyi dengelemeniz lazım.
Deneyimden anlatıyor. <laughs>
Çünkü ben bir kere essay yazdım ve bayağı neredeyse duygu sömürüsü modundaydı. Bana şey dediler, direkt bunu at, <laughs> baştan başla.
Yani hatta ilk ben senin essay'ini okuduğum zaman motivasyon mektubunu çok kötüydü ya.
Evet, ben 3 kere sıfırdan başladım. Yani çalıştıkça zaten anlıyorsunuz.
Evet.
İlk başı, yani ilk yazdığınız olmayacak. <laughs> Hazırlıklı olun. Onun dışında belirli bir formatı yok ama hani birkaç paragraflara bağlamanız gerekiyor. Genel ana hat olarak bir tane bir şeyden bahsediyorsunuz ama o bir tane etkinliğin veya başınızdan geçen bir tane olayın sizin hayatınızda başka bölgeleri nasıl etkilediğini de açıklamanız gerekiyor ve ciddi güzel bir bağlantı kurmanız lazım.
Evet. Daha detaylı anlatacağız ama şu anda şu köşeden dönmemiz gerekiyor. Dediğim gibi şu anda aslında biz Boston'ı geziyoruz. Yani ilk işte Doğa benim okuduğum yüksek lisans fakültesini görmemişti Harvard'da. Bir oraya gösterdim. Aynı şekilde şu anda lisans öğrencilerin okuduğu tarafa geçiyoruz. Dediğim gibi daha sonraki ilerleyen zamanlarda Doğa'nın burslu okuyacağı üniversiteyi de göstereceğiz. Şimdi birazcık size etrafı gösterelim. Burayı bir anlatalım size. Bu birazdan Smith Campus Center'ın üzerinden geçeceğiz. Harvard'ın öğrencilerinin gelip burada rahat bir şekilde böyle çalışabildikleri ve aynı zamanda öğrenci kartlarını aldıkları bir yer burası. Gayet güzel. Şu anda dışarıdan gezmek yasak. Normalde aslında geldiğiniz zaman burayı gezebiliyorsunuz. Tabii Covid'den sonra gezilmesi gerekiyor. Ama böyle cam, güzel, farklı bir yer. Burayı da gösterelim şöyle.
Bugün herkesin, birçok öğrencinin yerleşme günü. O yüzden böyle sürekli insanların koliler falan taşıdığını, etrafta herkes böyle bir şeyler taşımaya çalışıyorlar. Bizim yerleşme günümüz ne zaman?
25 öğleden sonra.
İyi.
Ve aynen, bir de bizim okul çoğu eminim öbür okulda yapıyordur.
25 öğleden sonra.
Covid'den dolayı bayağı her güne bölmüşler ve günde de ikiye ayırıyorlar ve belirli saat aralıklarında 400 kişiye kadar sadece giriş yapabiliyorsun ki aslında kampüs ve binalar çok farklı. Ona rağmen Covid'e göre sağlık şey yapmaya çalışıyorlar ve biz test olmamız gerekiyor mesela.
Aa, evet, haftada her gün test olacaksın değil mi?
Evet, haftada her gün test olacağım ve negatif çıktığını kanıtlamam lazım yoksa derslere bile giremiyorum.
Evet. Evet. Negatif çıkmazsa ne oluyor? Giremiyorsun.
Yani yurda kapanıyorum. <laughs> Şansım varsa Zoom'dan katılabilirim. Ama bizim okul şimdilik şey modunda, Zoom'dan katılamazsınız. Okulda fiziksel olarak olmanız gerekiyor. Ama şu an tekrar okul açıldıktan sonra ve hani pozitif vakalar çıkarsa ne olur bilmiyorum açıkçası.
Evet. O yüzden Covid zamanındaki önlemleri çok fazla soruyordunuz. Bu arada bir arada Instagram'daki sorulara bakmam lazım bir yerde durup. Bir su içip bir o sorulara bakayım bir yandan, çünkü vlogu çekip bir yandan sizden gelen soruları yanıtlayıp vlogu o şekilde devam ediyoruz. Şu anda durduk birazcık. Harvard Üniversitesi'ndeki öğrencilerin geldiği bir yer burası. Ben sorularıma devam ediyorum. <laughs> Babam turistlerin arasında karışmış durumda şu anda. Of, çok sıcak bayağı.
Çok sıcak.
Okey, sana diğer sorulan soru hatırlamaya çalışacağım. Buraya geldiğinde ilk neler yaptık Doğa? Mesela en çok nerede zaman kaybettik bir şey yaparken öğrenci olarak?
Baktın ama.
Neye ihtiyacın vardı en çok?
Geldiğimden beri işte ben telefon hattımı değiştirdim. Şansımıza bizim aslında hazır bir tane vardı, yoksa eminim onu da çok vakit alacağına eminim.
Öğrenci olarak buraya geldiğiniz zaman tabii maaşınız olmadığı için ilk başta, yani ilk açtığınız zaman üniversite öğrencisi bir kart alabiliyorsunuz ve bu kartı aldığınız zaman para vermek durumunda kalmıyorsunuz. O onun artısı. Fakat bu 20 kaç yaşına kadar kullanabiliyorsun dedi onu?
25'te de.
25 yaşına kadar ücretsiz bir şekilde bu kartları kullanabiliyorsunuz. Ama aynı zamanda mesela üniversitede olduğunuz zaman işte Doğan'ın gideceği üniversitede ve Harvard'da da aslında geçerli. Öğrenci kartınıza para yüklüyorsunuz ve kampüs içinde eğer mesela bir şeyler almak istiyorsanız öğrenci kartınızı kullanabilirsiniz. Mesela bir şeyin çıktısını almak istiyorsunuz, onu da kullanabilirsiniz. Yemek yemek de kullanabilirsiniz. Yani ATM kartınızı kullanmanıza gerek kalmıyor. Hangi bölümü kazandığını senin yurdunu bence turunu yaparken söyleyelim.
Tamam.
Ben Doğa'ya sorularımı sormaya devam ediyorum şu anda.
Doğa, genel olarak hazırlanma süreci stresli miydi yoksa sence Amerika'daki SAT'a hazırlanmak daha mı kolay?
Yani bence Türkiye sınavına oranla <laughs> daha kolay. Çünkü Türkiye sınavı, çünkü sen FM veya TM okusan bile ilk sınavda özellikle TYT, AYT'de ikisine de girmen gerekiyor. Sonra istediğin bölümüne göre seçiyorsun sınavı. Ki onda bile neredeyse senin bölümünü ilgilendirmeyen derslerden girmen gerekiyor ve bence Türkiye sınavı çok ezber üzerine kurulu. Özellikle Türkçe edebiyat kısmı, ben öyle düşünüyorum. O yüzden SAT yol şurada.
Bence şurada oturalım ya.
Tamam.
Oturalım mı? Şuradaki boş sandalye bulduk, oraya oturalım. Bu arada dediğim gibi çok sıcak. Yani böyle Antalya sıcağı diyebilir miyiz ya?
<laughs> Bence nem oranı daha yüksek. Yani sıcaklık olarak çok sıcak değil aslında. Ama nem o kadar kötü ki yani cidden ekstra bir 10 derece ekliyor neredeyse.
Evet. Aynen. Güneş tabii tepemizden gelecek şu anda ama ben sizi şöyle koyayım.
Ha, ben SAT'ye devam edeyim o zaman.
Evet. SAT'yi bize anlat.
SAT'de dediğim gibi matematikten formülleri veriyorlar. O yüzden onu da bilmen gerekmiyor. SAT tamamen senin okuyup anlama becerilerine bağlı. Türkiye sınavında ne kadar çok ezberlersen ve ne kadar hızlı çözebilirsen o. Sınav anlamından bence o yüzden SAT'nin daha kolay olduğunu düşünüyorum. Ama genel olarak süreç tabii ki stresli. Çünkü doğup büyüdüğüm <laughs> yer Türkiye olduğu için tamamen Türkiye sistemine odaklı bir şekilde çalıştım. O sisteme göre geliştirildim. Akademik hayatım da buna göre biçimlendirildi. O yüzden tamamen başka bir eğitim sisteminin içine atılmak tabii ki zor oldu. Özellikle etrafınızda size yardım edebilecek insanlar yoksa kaybolmuş hissediyorsunuz. Bunun dışında üniversitelerin şeyine girdiğinizde College Board muydu sistem? Hayır, Common App değil miydi o?
Evet, College Board ya.
Bir tane daha var.
Common App'ten başvurduk.
Ha, Common App'ten başvuruyorsun. Common App'ten okulları işaretledikçe zaten okulların senin cevaplaman gereken soruları çıkıyor. Yani bu sorular şey değil, hani genel ailen hani askeriyede çalışıyor mu veya hani hangi üniversiteden mezun olduklarının dışında bir de 3-4 hatta bazı okullarda 7'ye kadar tekrar essay yazman gerekebiliyor.
Başvuruları yaparken Doğa'la birlikte inanılmaz soru soruyorlar ve Doğa'nın tek bir şansı vardı. Burs alabiliyorsa gidebiliyordu. Burs alamazsa gidemiyordu. Mesela Harvard Üniversitesi, Doğa Harvard Üniversitesi'ne giremedi. Harvard Üniversitesi eğer maddi durumunuz iyi değilse siz girebiliyorsunuz ve okuyabiliyorsunuz. Doğa'nın tek bir şansı akademik olarak çok başarılı bir öğrenci olduğu zaman burs alabiliyordu. Ve o yüzden akademi başarısıyla girebildi. Ek olaraktan da senin yapmış olduğun sosyal yardımlaşma çok artısı geldi.
Evet.
Biraz ondan bahsedebilir misin? O nedir sosyal yardımlaşma?
Sosyal yardım, yani sizin toplumunuza geri ne verdiniz, toplumunuza, çevrenize katkılarınızı gösteriyor ve bunları düzgün bir şekilde açıklamanız da gerekiyor. Hani sadece yaptım al belge diye gösteremiyorsun. Bu hem sana ne kattı, hem toplumuna ne kattı, gelecek planları ne, bunların hepsini göstermen gerekiyor.
Sosyal aktivite dediğimiz ben piyano çaldım, şu bu falan diye bitmiyor. Bir enstrüman çalıyorsanız benim gibi o piyanonun üstüne bir şey eklemeniz gerekiyor. Ben mesela konservatuvar sınavlarına girdim, yarışmalara gittim. Hani hep bir şey yapıyorsanız onu belgelerle kanıtlamanız gerekiyor. Çünkü sözde kalması insanların hoşuna giden bir şey değil. Onun dışında sizin liderlik özelliklerinizi de göstermeniz gerekiyor. Bu gerek okulda katıldığınız sosyal etkinlik kulüpleri olsun, gerek oluşturduğunuz sosyal yardım projeleri olsun. Hani siz mi yönettiniz, sizin etkileriniz nelerdi, bunları kanıtlamanız gerekiyor. Çünkü ablamın dediği gibi benim üniversitem eğer liderlik özelliği gösteremiyorsan, akademik ve sosyal başarın yoksa uluslararası öğrencileri burslu bir şekilde kabul etmiyor. Harvard veya başka IB okulları gibi şey yapmıyor, yardım bursu sağlamıyor.
Evet, sen bu arada senin müzik alanında piyano çaldığın bir şeyin vardı.
Evet, belge olarak o var.
Başvurularında o vardı ve hani Doğa işte konserlere gidiyor, aynı şekilde hani şey yapıyor. Hani onun bizim başvurular için yaptığımız bir şey değildi. Doğa'nın gerçekten kendisi çok sevdiği bir şey.
Evet, benim 5 yaşından beri yaptığım şey. Yani 5 yaşında üniversiteye hazırladığım mantığı yoktu yani.
Evet. İlerleyen yaşlarda, tabii 5 yaşından beri ilerlediği için daha iyi bir şekilde çalması onun başvurularına çok daha artısı oldu. Diğer mesela yapmış olduğum röportajdaki kişilerde de görebilirsiniz. Hani onların kesin bir artısı, bir farklılığı oluyor. Sosyal aktivite bu. Sosyal yardımlaşmayı ben sordum.
Evet. Ha, tamam. Sosyal yardımlaşmalarda ben hayvan barınaklarına gidip İzmir'de özellikle Urla taraflarında falan çok fazla hayvan barınağı var. Sokaklardan hayvan kurtarıyorlar. Onlara yardımlarda bulundum.
Normalde buraya geldiğiniz zaman çok fazla turist görüyorsunuz etrafta Harvard Üniversitesi'nde. Ve herkes şu şekilde, hemen gösterelim. Şunun karşısına geçip fotoğraf çekiliyor ve ayağını elliyorlar uğur şans getirsin diye. Tamamen bir saçmalık. Yani bu Harvard'da bilinen bir şey. Bazı mesela lisans öğrencileri içip içip mesela bu şeyin, heykelin altına işedikleri biliniyor yani. Millet de böyle ellerini onlara <laughs> şey yapıyor. Biz de babama dedik ki baba gidip elleme. Ben elimi yıkarım. <laughs> Çok kötüydü ya. Bu şekilde herkes sıraya giriyor arkadaşlar. Bakın göstereyim hemen. Böyle. İnanılmaz. Gereksiz. O yüzden geliyorsanız normal tur alın, turla gezebilirsiniz. Normal ücretsiz bir şekilde tur alabiliyorsunuz.